Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize selamlar, saygılar ve de iyi çalışmalar. Arkadaşlar nasılsınız? Keyifler nasıl? Hepinizin inşallah dersleri çok güzel gidiyordur. Bugün size so-, e, fonksiyon konusuyla alakalı fonksiyon grafiklerinden iki tane Ö S Y M tarzı soru seçtim arkadaşlar. Gerçekten soruları çok seveceksiniz, bayılacaksınız sorulara. E, tam böyle T Y T, A Y T tipli sorular olmuş bunlar. Harika sorular. Arkadaşlar sorulara geçmeden önce e, sizlere bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. E, videomuzun sonunda e, eğer ki e, videoya beğeni atıp abone olmayı unutmazsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden hepinize sonsuz teşekkürler. Evet, sorularımıza hadi geçelim. Şimdi aşağıdaki dik koordinat düzleminde f ve g fonksiyonlarının grafikleri gösterilmiş. Güzel. sıfır iki aralığındaki her iki fonksiyonun sabit olduğuna göre, evet sabit fonksiyon şu paralel şeklinde devam ettiğinden dolayı sabit fonksiyon diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi taralı bölgenin alanını ifade eder? Şimdi taralı bölgenin alanını ifade eder derken dikkat ederseniz burada bir dikdörtgen var, bu tarafta bir üçgen var. Bunların kenarlarını bulursak olayı çözmüş oluruz. Bizim için esasen şu uzunluğu bulmak önemli. Dikkat ederseniz bu dikdörtgen için zaten şu uzunluk iki birim olacak. Şuradaki uzunluğu bulmak oldukça kolay. ikiyi yerine koyduğumuzda mavi olan fx fonksiyonunda gittiği değer f iki. Burada g'yi yerine ikiyi yerine koyduğumuzda g fonksiyonunda bunun gittiği değer de g ikiyi elde etmiş oluyor. Şuradaki uzunluk g ikiden f ikinin farkı. O zaman biz buraya g iki eksi f iki diyelim arkadaşlar. O zaman bu karenin alanı ne olur? Tabii ki g iki eksi f iki çarpı taban iki. Artı diyelim. Şimdi bu taraftaki üçgenin alanına gelelim. Üçgenin alanı da dikkat ederseniz taban yine g iki eksi f iki. O zaman g iki eksi f iki taban çarpı yükseklik diyeceğiz. Yükseklik neresi arkadaşlar? Yüksekliğimiz şurası. Şu köşeden tabana inen dik. E burası iki birim zaten. Demek ki yüksekliğimizde çarpı iki bölü iki diyoruz üçgenin alanından dolayı. Şunlar sadeleşti. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. iki tane g iki eksi f iki farkı. Burada ne kaldı? Bir tane g iki eksi f iki farkı. E biz bunları toplarsak ne olur? Tabii ki üç tane g iki eksi f ikiyi bulmuş oluruz. Şıklara baktığımızda üç tane g iki eksi üç tane f iki bizim için doğru cevabı veriyor. Zaten şunu dağıttığımız zaman da bulduğumuz sonuç D şıkkını söylüyor bize. Evet. Gelelim diğer soruya. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde Fx çarpı gx, bir de gx fonksiyonunun grafikleri gösterilmiş. Görüyorsunuz zaten. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi fx çarpı gx fonksiyonunun grafiğini verdiğine göre arkadaşlar, bir de gx fonksiyonunun grafiğini verdiğine göre bakıyorum ki maddelerde f ile alakalı bana soru sormuş. O zaman f fonksiyonunun nasıl, hangi bölgelerde işaret değiştirip hangi bölgelerde hangi işaret aldığı önemli. O yüzden de f fonksiyonu ile alakalı ilk önce bir bilgimiz olsun diye bir tablo oluşturalım bence. Ee, hangi noktalar verilmiş? Eksi iki, sıfır, iki ve dört noktaları verilmiş. Eksi iki, sıfır, iki ve dört noktaları. Biz de bunları baz alarak bakalım bu bölgelerde nasıl işaret sergileyecek fx fonksiyonu. Şimdi arkadaşlar <clears throat> dörtten büyük olan tarafta, dörtten büyük olan tarafta bakıyorum ki fx çarpı gx pozitif yukarıda kaldığı için gx ne? Negatif. E tamam. Şimdi g fonksiyonu negatifse, yani şurası negatifse eksiyle neyi çarparsam artı yapar? Tabii ki eksi. Demek ki fx'in dörtten büyük olan tarafta işareti eksiymiş. Demek ki şurası eksi. Bunu anladım. Şimdi gelelim iki ile dört aralığında. iki ile dört aralığına şöyle bir doğru çizelim. Şurası gx fonksiyonu yukarıda kaldığı için artı, aşağısı mavi fx çarpı gx fonksiyonu, burası eksi. E şimdi g neymiş? Artı. Şunun işaretlerini şuradan silelim. Şimdi gx'in işaretini yazayım buraya. Gx'in işareti artı. F çarpı g sonuç eksi. Sonucun eksi olması için f'e ne yapmam lazım? Eksi. Demek ki şu bölgede de f'in işareti eksi oldu. Şimdi gelelim bakalım şuradaki aralığa. Şurası ve şurayı düşünelim. Burada dikkat ederseniz x ekseninin üstünde kaldığı için f çarpı g fonksiyonu artı. Şurada ise g fonksiyonu yukarıda kaldığı için yine artı. F çarpı g'nin, şunu tekrar silip bir daha yazalım. F çarpı g'nin artı olmasını istiyorum. G de zaten artı. G artı. O zaman bu ne olmalı ki çarpımı sonucu artı yapsın? Tabii ki f'in de artı. Demek ki bu bölgede f artı olmalı. Gelelim eksi iki ile sıfır aralığına. Şurada bir doğru şöyle yapalım. Bakalım burada her ikisinin de eksi olduğunu görüyorsunuz. F çarpı g'nin işareti eksi. Yani çarpınca sonucu eksi yapacak. E, g'nin kendisi eksi. O zaman şuraya eksi dersem neyle çarparsam sonucu eksi yapar? Tabii ki artı. Artı ile eksinin çarpımı sonucu eksi yapar. O zaman f'in eksi iki ile sıfır aralığında işareti neymiş? Artıymış. F'in işareti artı. Şimdi gelelim. Tekrar sileyim şunları.
Eksi ikiden küçük olan bölgede nasıl bir işareti var? Burada artı, burada artı. F çarpı G'nin işareti sonuç artı. G de artı. O zaman bu artıysa buna ne koymalıyım ki çarpımı F çarpı G'nin işaretini artı yapsın. Tabii ki bunun da artı olması lazım. Demek ki bu bölgede de işareti artıymış. Şimdi verilen bu bölgelere göre, bu işaretlere göre şuradaki şıkları kesinlikle doğrudur. Hadi bir inceleyelim. Gelelim buna. F bir artı F üç sıfırdan büyük demiş. F bir nerede? Burada. İşareti ne? Artı. F üç nerede? Burada. İşareti ne? Eksi. Artı ile eksinin toplamını bilebilir miyim? Bilemem hangisinin büyük olduğunu. O yüzden dolayı buna kesinlikle doğrudur diyemem. Evet, gelelim. Şöyle biraz aşağı çekelim. F eksi bir. F eksi bir nerede? Bu bölgede. Neymiş işareti? Artı. F bir ne? F bir burada. Pardon, F bir burada. İşareti ne? Artı. Artı ile artının toplamı ne yapar arkadaşlar? Artı yapar. Doğru mu söylüyor? Evet, doğru söylüyor. iki doğruymuş. üçe. F üç nerede? Şu bölgede neymiş işareti? Eksi. F beş nerede? Bu bölgede. İşareti ne? Onun da eksi. Eksi ile eksinin toplamı ne yapar? Eksi yapar. Doğru mu? Doğru. Demek ki iki ile üç bizim için kesinlikle doğruymuş sevgili arkadaşlar. Evet, soru çok güzel değil mi arkadaşlar? F fonksiyonunun yorumunu yaptık. Grafikten onları tanıdık. İşaretlerini bölge olarak baktık ve hangisinin bu bölgelerde artı eksi olduğunu gördük. Efsane soru ya. Müthiş soru. Neyse. İnşallah soruları anlamışsınızdır. İnşallah faydalı olmuştur sorular. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.